Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda şöyle bir şey oldu. Aslında bugünkü videoda Los Angeles'a gidiyorduk. Ee, ama videoyu zaten açamamıştım. Açamamıştım derken bir karışıklıklar oldu, geç kaldık falan filan derken video çekmeye vaktim olmadı. Sonra şimdi uçağa binmiştik. Uçakta böyle kırk dakika falan oturduk. Rötar yaptı uçak yani. Sonra bizi uçaktan indirdiler. Şu an herkes dışarı geri çıktı. Şimdi bizi tekrardan uçağa alacaklarmış. Başka bir uçağa. Muhtemelen o uçakta bir problem vardı. Bu arada sizi sivilcemle tanıştırayım. <laughs> Tatile giderken olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Ee, böyle şeyler yaşanırken bizi uçaktan indirdiler. Ben de dedim ki fırsat bu fırsat, kamerayı açayım bari size anlatayım neler oldu neler bitti. Şu an havalimanındayız. Tuğçe ile Elif de şuradalar. Onların yanına gideceğim. Dedim ki şu konuyu şurada sessiz bir yerde anlatayım size. Gençler fikirlerinizi alabilir miyim?
Valla.
Allah belasını versin Amerika diye.
Yani ya çok güzel. Arkadaşlar ben yorum yapmak istemiyorum.
<laughs>
Aşırı güzel. Uzun bir süre. Şöyle düşün, Pegasus'ta hiç böyle bir şey yaşadık mı? Yaşamadık.
Yaşadım ben. Oo, benim var ya Budapeşte'den İstanbul'a dört saat rötar yaptı.
Ciddi mi? Ya geri giriyoruz lan.
La trenle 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 gidelim bir dahakine bir yerlere. Oo, bir şey söyleyeceğim. Bir tane yol varmış. O yolu biliyorsunuz mu? Buradan e, Chicago'dan mı ne bir yerden başlıyor L A'ya kadar.
Şaka yapıyorsun.
Road altmış altı mı ne ismi?
Abi deneseydik keşke birimizin arabasıyla ya.
Kanka otuz beş saat sürüyor.
Olsun.
Los Angeles. Dostlar günaydın. Size bir şeyler anlatmam lazım. Dün neler oldu? Ben kamerayı açtığımda biz havaalanındaydık. Sonra uçağımız ertelenmişti falan filan derken oraları zaten anlattım. Sonra şöyle bir şey oldu. Biz geldik, geldiğimizde arabayı bulamadık. Arabaya gidemedik. Arabayı alacağımız yeri bulamadık falan. Otobüse bindik. Otobüs bizi yanlış yere götürdü. Bir sürü böyle saçma sapan şey geldi başımıza. Tabii o arada o kargaşanın içinde falan ben komple video çekmeyi unuttum. En sonunda Hollywood Sign'a gittik. Hollywood Sign'da zaten çok mutluydum. <laughs> Bu anın tadını çıkartmak amacıyla hiç kameraya dokunmadım bile. Sonrasında otele geldik. Otelde birkaç saat uyuduk. Akşam yemeğine gittik. Akşam yemeğine de çok güzel bir yere gittik. İnanılmaz güzel bir yere gittik. Ama orayı da çekmedim. <laughs> Ama orayı bilerek çekmemezlik yapmadım. Orada kameramı unutmuştum. Kameramı getirmemişim. Şimdi de otelin bahçesindeyim. Size birazcık oteli göstermek istiyorum. Bu otel tam böyle map'ten bakınca Beverly Hills yazısının tam böyle sol çaprazına doğru kalıyor. İsmi Sonder Otel. Böyle butik otel gibi. Pahalı da değildi bu arada. İki gece üç gün üç yüz elli dolar mı ne ödedik yani. Çok uygundu fiyatı ve inanılmaz güzel. Odamız falan tertemiz. Burası bahçesi.
Otelin bayağı tatlı bir bahçesi var ha. Biraz böyle bir Alaçatı'yı anımsatıyor. Bu da ben. Bu da benim kombinim. Şöyle göstereyim. Kombinimizle hazırız. Saat sabah yedi buçuk falandır en fazla. Birazdan Universal'da ya da önce bir kahve içmeye gideriz zaten. Kahvecide görüşürüz. Gencolar selam. Daha demin bir tane böyle bir tura bindik. Eğer Los Angeles'a gelirseniz bu Universal Studios'a gelip lütfen o tura binin. İnanılmazdı. İnanılmazdı. Şu hemen göstereceğim. Şu karşıda gördüğümüz alanların birçoğu filmlerde çekim için kullanılmış. Şurada işte e, sound stüdyoları falan var. İşte post production bölümleri falan var. Eğer filme, film çekimlerine falan ilginiz varsa ya da yoksa da olur. Hiç fark etmez. Bayağı güzeldi. Yaşadığımız şeye puanım on üzerinden bir milyon.
Yani tadı damağımda kaldı.
<laughs>
Ben sadece bunu kesinlikle aşırı zevkliydi.
Vallahi ben bitmesin istedim biliyor musun?
Yani ben tur denilince şey zannettik biz böyle.
Aynen.
Sadece böyle gezeceğiz falan anlatacaklar gibi ama mükemmeldi ya. O aşağıda farklı bir yer.
Aşağısı böyle arkadaşlar. Aha store. Buraya girek.
Buraya girelim. Evet, güzel İstanbul'a gider gibi olduk yani.
Evet. Magnet buldun mu Tuğçe? Bunu aldım ben oradan. Ben aslında şunu da beğendim de küçük biraz. Daha büyük bir şey almak istiyorum ben. Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi beş dakika sonra şurada sahnem var. Ee, sıra gecesi yapacağım. Amerikalılara hiç yaşamadıkları bir şey yaşatmayı düşünüyorum. Lütfen beni destekleyin. Şurada.
Oha!
Bayağı iyi.
Gördünüz mü? I fly. Chicago'da var kanka. Gençler selam. Şimdi e, hazırlandık. Bir yerlere gidiyoruz. Bu Kendall Jenner'ların falan olduğu mekana gidiyoruz. Umarım bir tanesini görürüm. <laughs> Görürsem hepsini çekeceğim. Çatır çutur çekeceğim. Ee, kamerayı almayı unutmuştum. Şimdi dışarı çıktım, tekrar içeri giriyorum. Şimdi içeri giriyorum, size içeriği gösteriyorum. Arkada bir tane masa vardı. O masada da ünlüler vardı. Sonra bizim masadaki arkadaş fotoğraf çekmek istedi ve çekemedi. İsmini bilmiyorum zaten ama kızlar ünlü. Yani ünlü olduğunu biliyoruz. Her neyse, kızlar ünlüydü. Adamları bilmiyorum. Adamlar da belki ünlüdür, bilmiyorum, tanımıyorum. Biz de fotoğraf çekmek istedik. Yani benim arkadaşım fotoğraf çekmek istedi, çektirmediler. Dediler ki kameranızı kapatın dediler. Gençler. Dediler. Mekandan çıktık. Gideyruk. Gideyruk başka yere. Başka yerlerde eğleneceğiz. Bakalım neler olacak. Kombinim de on numara beş yıldız ha. Yani bu mekan güzeldi. Ünlüler vardı. Gelirseniz ismi Delilah, Beverly Hills'te. Mekanı puanım on üzerinden yedi buçuk kanka.
Yani enough kanka. Buraya fazla bile.
Aynen yedi buçuk. Yara Mecnun'u yerle bir etti. O kim ki aşkı nereden bilecek?